Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu yerli otomobilin üretimine ait yeni görüntüler paylaştı. TOGG'un resmi sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda hedeflerimize adım adım ilerliyoruz. Yeni lige yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor ifadelerine yer verildi. Yerli otomobil TOGG'un üretim bantından yeni görüntüler paylaşıldı. TOGG'un resmi sosyal medya hesabından paylaşılan görüntülerde yerli otomobilin üretim bandındaki üretim aşaması ve fabrika içerisinden görüntüler yer alıyor.